Sağ olun. Beklettik sizleri, sağ olun. İyi akşamlar. Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Hocam hoş geldiniz. Hoş bulduk. Maşallah. Efendim hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar. Siyasi söylem olarak hem hükümetimiz hem dünün başbakanı bugünün Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan konuşmalarında bir hedef olarak yeni Türkiye'yi daha çok konuşmaya başladı ve bu artık literatürümüze yerleşti. Ancak acaba bu yeni Türkiye olarak şimdi birkaç yıldan beri mi konuşuluyor derseniz hayır. Bunun patenti bana ait. Kayıtlara baktım. Ben ilk defa 2004 yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığım bir konuşmada her paragrafta yeni Türkiye'yi anlatmışım. O konuşmada yanımda var, çoğaltıp bazı arkadaşlarımıza verebiliriz. O zaman bana kuşkuyla bakmışlar. Bazı siyasetçiler de laf atmış. Yani ne demek istiyorsun? Eski Türkiye kötü, yenisini mi kuracaksınız? Cumhuriyeti red mi ediyorsunuz gibi abuk subuk cevaplar da sorular da sorulmuş. Bir kısım insanlar da bu yeni Türkiye'yi dikkatle takip etmeye başlamışlar. Yani ilk defa Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yeni Türkiye lafzının, cümlesinin, konuşmasının şahsen tarafımdan yapıldığını ben biliyordum. Ama arkadaşlarım bana bunun 1 Kasım 2004 tarihinde mecliste yaptığım bir konuşmada olduğunu söylediler. Ben de bunu yanıma aldım, getirdim. Biz geldiğimizden beri bu anayasayı değiştirmekle meşgul olduk. Ama artık yama tutar hali kalmadı. 82 Anayasası en son 12 Eylül 2010 referandumunda biliyorsunuz 26 maddesi değişti ve darbecileri koruyan hükümleri de kaldırdık. Ek 15. maddeydi onlar. Daha doğrusu geçici 15. madde. O yüzden Evren ve Şahinkaya yargılandılar ve mahkum edildiler. Şimdi 28 Şubatçılar yargılanıyor. Yani artık Türkiye'de darbe yapmak, onu düşünmek suç haline geldi. O yüzden Balyozlu, Ergenekon'da ona benzer davalarda da çeşitli iddialar araştırıldı. Şunu söyleyeceğim. Bu anayasanın 78 maddesini değiştirdik. 100'den fazla kanunda değişiklik yaptık. Zaten 175 madde, geçici maddeleriyle 185 madde, yarı yarıya yakını değişti. Ve o kadar garip bir anayasadır ki 82, artık darbeciler de korunmadığına ve yargılandığına göre meşruiyeti de kalmadı.
Meşruiyeti kalmayan bir anayasayı artık tarihin çöp sepetine atmamız lazım. Yeni, sivil, demokratik bir anayasa yapmamız lazım. Allah kısmet ederse yeni anayasamızı bu seçimlerden sonra yapacağız. Bu yeni anayasa kısa olacak. Az maddeli olacak. Öyle ansiklopedi gibi olmayacak. Yemek nasıl pişirilir tarif etmeyecek. Temel hakları esas alacak. Yasama, yürütme, yargıya ait bir sistem ortaya koyacak. Bu parlamenter demokratik sistem mi, başkanlık mı, yarı başkanlık mı, onu da yeni anayasa içerisinde monte edeceğiz. Parlamento kabul eden halkın önüne gider, o da kabul ederse yeni anayasamız yürürlüğe girecek. Yeni anayasa yapmak zorundayız. Bu bütün siyasi partilerin ve parlamentonun namus meselesidir. Madem ki darbe dönemleri geride kaldı, darbe anayasalarından da kurtulmamız lazım. Bu ülkenin parlamentosu bugüne kadar hep anayasasını 20'de, 21'de yaptı ama 60 ve 80'de askeri darbeler sonucu yapıldı. Bu bir dayatmaydı. Şimdi yine parlamento ve halk referandumuyla bu işi bitireceğiz diyoruz. Hayırlı akşamlar.